Günaydın.
Günaydın, sonra görüşürüz. Benim ben sınıfa gidiyorum. Bay bay.
Ben de çıkıp dünya gelmiş mi bakayım. Beraber matematik çalışacağız. Hadi sonra görüşürüz.
Tuğçe, hala üzülüyor musun?
Hayır canım, üzülmüyorum.
Bak bana yalan söyleme. Yani o benim abim diye seninle her konuştuğumuzu ona söyleyecek değilim.
Ya aslında tam olarak ne hissettiğimi ben de anlayamıyorum. Yani onun başka bir kızla ilgilenmesi böyle içim bir garip oluyor. Herhalde benim erkek arkadaşım varken o da aynı şeyleri hissediyordu.
Bence sen onu hala seviyorsun.
Bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Cem geldi mi? Beraber matematikçi...
Sınıfa çıktı.
<laughs> Tamam, hadi görüşürüz.
Tuğçe, eğer hala abimi sevdiğine karar verirsen senin yanındayım.
Ya Ceren, biz Cem'le beraberken sen beni pek fazla sevmezdin.
Büyüklerin bazı lafları doğruymuş. Gelen her zaman gideni aratırmış. Yani şöyle söyleyebilirim. Senin ne kadar iyi biri olduğunu daha yeni anladım. Neyse, şimdi sınıfa çıkmam lazım. Sonra görüşürüz.
Tuğçe, burada tek başına ne yapıyorsun? Birazdan zil çalacak, hadi sınıfa.
Tamam.